Bir kıvılcım ya da bir damla ama sadece meraklısına. İster yanıp ateş olsun, ister akıp göle dolsun. Yeter ki okusun, yeter ki okunsun. Maniler dizmeye ya da yüzlerce güzel cümleye hiç gerek yok. Kitap denince yetmeli, tadı bilinmeli. İşte tam da onun için sadece meraklısına kitaplar tanıtacağız. Gözden kaçmasın, bu da ruhun gıdasıdır diye. O halde gelin sizlerle okumaktan keyif alacağınızı düşündüğümüz kitaplarımızı paylaşalım. Bundan böyle her çarşamba yetişkin ve genç kitapseverler için titizlikle hazırladığımız kitap tanıtımımıza bekliyoruz sizleri.